Dördüncü sınıf İngilizce ders kitabı Revision gözden geçirme bölümünü yapacağız. Match, eşleştirin, and ve write yazın. Önce sayıları hızlı bir şekilde tekrar edelim. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on dört, on beş, on beş, on altı, on altı, seventeen, on yedi, eighteen, on sekiz, nineteen, on dokuz, twenty, yirmi. Şimdi de onar onar sayalım. twenty, yirmi, thirty, otuz, forty, kırk, fifty, elli, sixty, altmış, seventy, yetmiş, eighty, seksen, ninety, doksan, one hundred, yüz, five hundred, beş yüz, one thousand, bin. Sayıları saymak istiyorsak yirmiden sonra, otuzdan sonra, kırktan sonra, birden dokuza kadar olan rakamları söylüyoruz. yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, thirty-five, otuz beş, forty-seven, kırk yedi gibi. thirty, otuz, forty, kırk, ten, on, twenty, yirmi, fifty, elli. Şimdi boşluklara yazalım. thirty, otuz, twenty, yirmi, fifty, elli, forty, kırk, ten, on. Match, eşleştirin, and ve write yazın. Countries, ülkeler. Buradaki ülke isimlerini buraya yazacağız. Spain, İspanya, England, İngiltere, Germany, Almanya, Nationalities, milliyetler. Buraya milliyetleri yazacağız.
Japanese, Japon. American, Amerikan, Amerikalı. French, Fransız. Fill in the blanks, boşlukları doldurun. Buradaki kelimeleri yazacağız. Fly, uçmak. Swim, yüzmek. Climb, tırmanmak. Run, koşmak. Birden başlayalım. I can run, koşabilirim. Fast, hızlı. iki. I can fly, uçabilirim. üç. I can climb, tırmanabilirim. Everywhere, her yere. dört. I can swim, yüzebilirim. Well, iyi. Read, okuyun. The sentences, cümleleri, and ve match, eşleştirin. With ile the pictures, resimler. I like, ben severim. Riding, binmeyi, sürmeyi. A bike, bir bisiklet. F'deki resim. I like, ben severim. Playing, oynamayı. Tennis, tenis. A'daki resim. I like, ben severim. Watching, izlemeyi. Cartoons, çizgi film. E yazıyoruz. I like, ben severim. Skating, paten yapmayı. D. I like, ben severim. Sliding, kaymayı. B yazıyoruz. I like, ben severim. Skipping rope, ip atlamayı. C. Read, okuyun. The sentences, cümleleri, and ve draw, çizin. The hands, yelkovan ve akrepleri. Birinci saatimiz. It is ten o'clock, saat on. iki. It's five o'clock, saat beş. üç. It's one o'clock, saat bir.